Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Videonun bu serisinde yazmış olduğumuz kodu STM32 Discovery kartımıza, F4 Discovery kartımıza yüklemesini göstereceğim. Hatırlıyorsanız bir önceki videoda iki kod oluşturmuştuk. STM32 F407 VG Discovery kartı üzerindeki LED'lerimizi bir saniye, tüm LED'lerimizi bir saniye yakıp bir saniye söndürüyorduk. Bunu iki farklı şekilde HAL kütüphanesiyle yapmıştık. Bir write pinle, bir de toggle pinle yapmıştık. Şimdi ilk önce toggle pin'i yorum satırına aldım ve write pin kısmını çalıştıracağım. Tabii ilk önce STM'imizi USB girişine bağlıyoruz. <clears throat> Tamam. STM'imizi bağladıktan sonra böyle bir sayfa açılıyor. Fix bu Discovery kartında bu şekilde oluyor. Bunu kapattım. Peki debug işlemini nasıl yapacağız? Şurada hemen bir böcek işaretimiz var. O böcek işaretine tıklıyorum. Debug as kısmında geldiğimde STM32 C C++ Application uygulaması diyor. Ona bir kere bastığımda şu an yüklemeyi yapıyor. Bunu tekrar tekrar sormasını istemiyorum. Switch dedim. Yani sizde daha farklı olabilir. Yine aynı şekilde o sayfaya bastığında farklı bir şekilde açılabilir. Büyük ihtimalle sizde şöyle açılacaktır. Şunu tekrardan kapatayım. Siz ilk defa yüklemeye çalıştığınızda debug configure ekranı açılacaktır sizde. Buna şöyle bir ekran gelecektir. Sizin yine burada hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Debug kısmına bastığınızda aynı şekilde yazmış olduğumuz kodu yükler. İlk defa bu uygulamayı kullanıyorsanız tabii ki. Şu an yükleme yapıyor. Şu sağ aşağıdan izleyebilirsiniz. Tamam. Download başarılı dedi. Güzel bir şekilde şu anki kodumuzu yükledik. Şu sol üstte köşede Resume tuşu var. O tuşa mouse'umuzla bir kere tıklayıp çalıştırabiliriz. Ya da direkt STM Discovery kartı üzerindeki reset pinine bir kere bastığımızda da aynı şekilde çalışacaktır. Ama burada ekranda, monitör ekranında izlemeler yapacağımızı düşünürsek, hani buradan gidelim. Resume tuşuna bastım ve şu anda işlemcimin, mikro denetleyicimin üstünde, Discovery kartımın üstündeki 4 adet led 1 saniye 1 saniye aralıklarla yanıp sönüyor. Tamam. Şuradan da durdurma işaretine bastığımda ops, durdurdu. Şurada tabu işlemleri yaptıktan sonra şurada iki tane bizim anlam veremediğimiz sekme daha açtı. Bu sekmeleri inşallah ileride yine tartışırız. <clears throat> Şimdi ise bu write pin'i yorum satırına alıp Tamam. Write pin'i yorum satırına alıp toggle pin'le aynı işlemi, yani bu toggle pin kodunu yükleyeceğiz. Bakalım yine aynı şekilde aynı sonucu alacak mıyız? Yine geliyoruz buradan debug as. Direkt debug konfigürasyonu da yapabilirsiniz. Debug as'a bastım. OK. Led blink core src main C yükleyeceğimi söylemiş. Burada. OK dedim. Tekrardan kodumu yüklüyor. Bakın şu sağ aşağıda debug süresini de gösteriyor. Aslında ne zaman biteceğini de gösteriyor. Burası bitmeden hiçbir tuşa basmayın. Şurası kaybolmadan. Evet, şu an kayboldu. Tekrar geldim. Burada resume tuşuna bastım. Toggle'la yaptığımız kodda yine ledleri bir saniye açtı ve bir saniye kapattı. Bu videoya bir yani kısa olsun diye düşündüm de. Hani diyelim ki siz Discovery kartını kullanmıyorsunuz da işte atıyorum Blue Pill'i kullanıyorsunuz. Yani STM32 F103 C8 T6'yı kullanıyorsunuz. Peki bu kodu o işlemcide, yani o mikro denetleyicide yazabilir misiniz? Tabii ki de yazabilirsiniz. Hani ama şöyle bir problem var. Bu işlemcinin yani 103 serisi işlemcinin üstünde ledler yok. Bu Discovery kartına özel bir durum. Siz harici olarak bağlayabilirsiniz. Onu nasıl bağlayacaksınız? Hesap makinesi değil. Sorry. Paint'i açayım. Oradan hızlıca size göstereyim. Şimdi diyelim ki bu bizim, yani sizin kullandığınız, hani herkes Discovery kartı kullanmak zorunda değil ve STM'in bir sürü mikro işlemcisi ve mikro denetleyicisi ve Discovery kartı mevcut. Hani diyelim ki siz de 4 tane LED'i nasıl yakabilirsiniz? Yine bunun için harici olarak 4 LED'e, 4 adet dirence, bağlantı kablolarına ihtiyacınız var. Bunu 103 olarak düşünün. 103 mikro işlemcisi, mikro denetleyicisi olarak düşünün. Ve burada bizim Discovery kartının üzerinde bulunan 4 adet LED'i taklit ederek 103 için bu işlemleri yapalım. Ha bu arada kodlar aynı. Hani bu kodu alıp 103'e yazabilirsiniz ama hatırlamıyorum 103'te D portu var mıydı yok muydu? Büyük ihtimalle A ve B portları vardı. Siz sadece şurada işte A portu varsa GPIO A'nın işte 12, 13, 14, 15 pinleri varsa 12, 13, 14, 15 pinlerini, 12, 13, 14, 15 olmak zorunda değil. 0, 1, 2, 3 de olabilir. Veyahut da başka pinleri de olabilir. Yazabilirsiniz. Tekrar Paint ekranına döndüm. Burada şöyle bir devre tasarlamanız lazım. Biraz elektronik bilginizi çalıştırmanız lazım. Bir adet direnç, bir adet de LED ile İşte biz 4 tane yakmıştık. Yani 4 pinden GPIO output vermiştik. Bunu aynı şekilde 4 tane yaptığınızı düşünün. 2, 3 olacak şekilde. İşte diyelim ki ne? 103 serisi kullanıyorsunuz. A0, A1, A2 ve A3 çıkışlarını kullanıyorsunuz. A0'dan bir işte jumper'la, burayı da breadboard devresi olarak düşünün. Şurayı da ground olarak düşünün. Büyük bir ground. Şimdi hepsi ground'a bağlı. LED direnç LED ground'a bağlı. Direncin boşta kalan ucunu A0'a jumper'la götürün. İşte öbürünü 1'e götürün. A1'e götürün. A2'ye götürün. A3'e götürün. Ve dönün bu kodu yazın. Siz de kendiniz hani illa bu Discovery kartları biraz pahalı. 1000 küsur olması lazım. İşte daha ucuza kaçabilirsiniz ya da elinizde 103 tarzı ya da başka bir işlemci vardır. O işlemciyle de hani bu kodları yapabilirsiniz. Ben de ilk başta bu eğitime başladığımda bu da değişik bir kart kullanılıyordu. Benim elimde o kart yoktu. Adam led yakıyordu. Hani ben hani dediğim gibi ilk başta hepimiz bu işin cahili olarak başladık. Hani o led yakıyordu da ben nasıl yapacağım diye düşünüyordum. Çünkü Arduino'dan sonraki ilk işlemci deneyimim STM'le olmuştu. Bunları yani düşüne düşüne bulduk. YouTube'dan videolarını izleyerek, araştırarak bulduk. Burada size ham bilgiyi vereyim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Aynı şekilde bu Discovery kartı üzerindeki modülleri dışarıda taklit edebilirsiniz. Hani sadece bu olmak zorunda değil. Sadece bu kartı da kullanmak zorunda değilsiniz. Tekrar IDE ekranımıza dönelim. İşte özetleyecek olursak write pinle ve toggle pinle 4 adet çıkışı set ve reset ettik. Umarım toggle pin'i de anlamışsınızdır. Toggle pin önceki durumu tersler. Mesela önceden high ise toggle pin koduna geldiğinde high'ı low'a çeker ve bu şekilde devam eder. Bakın iki defa biz burada bir gecikme atmıştık. Bununla sadece bir defa attık. Bu gecikmeler de yazılım için oldukça sıkıntılı durumlardır. Bu sıkıntıların önüne geçmiş olduk bir tanesinden kurtularak. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.